Herkese selamlar. Bugün F M yirmi dört ile ilgili ilk duyurular geldi. Oyunun çıkış fiyatı, oyuna gelecek yenilikler falan hepsi duyuruldu gibi. Gelin isterseniz birlikte bu yeniliklere bakalım. Evet, oyunun Steam sayfasına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi böyle ve Kasım iki bin yirmi üç tarihinde çıkacak diyor. Oyunun fiyatına baktığımızda ise dokuz yüz T L gibi bir fiyat bandından çıkacak ama burada bir özel promosyon var. Oyunun çıkacağı tarihe kadar oyunu alırsanız yüzde on indirim, yani oyunu sekiz yüz on liraya alabiliyorsunuz. Football Manager'ın çıkış fiyatı bu oldu. Bunun için de oyun yabancılara elli dört dolardan çıktı. Yani güncel kurla bu bin dört yüz elli lira yapıyor fakat Türkiye bir yerel fiyatlandırma yapmışlar. Oyunu dokuz liradan çıkarmışlar. Bunun yanında oyun Game Pass'e gelecek. Yani Xbox Game Pass üyeliğiniz varsa oyunu aylık seksen liradan oynayabileceksiniz. Bu duyuruda yapalım. Oyun çıktığı gün Game Pass'e gelecek. Bunun yanında oyunu yüzde on indirimle erkenden alırsanız oyunun bir erken erişimine sahip oluyorsunuz. Yani beta'ya girebiliyorsunuz. Beta'da oyundan ya bir hafta önceydi ya da iki hafta önceydi. Şurada görmüş olduğunuz gibi erken erişim sürümüne de sahip oluyorsanız oyunu alırsanız. Evet, zaten burada da yarışıyor. Erken erişim genellikle altı Kasım'daki çıkış tarihinden yaklaşık iki hafta önce kullanıma sunulur. Yani oyuna iki hafta önceden girebileceksiniz. Beta sürümüne sahip olacaksınız. Bunun dışında gelin oyunun fotoğraflarına şöyle bakalım Steam'de paylaştıkları. Burada bir oyun içi görseli görüyoruz. Burada bakıyorum yenilik var mı diye pek fazla yenilik göremiyorum. Oyun içi motorda hafif hafif böyle değişiklikler var gibi. Profil ekranına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi böyle. Birazdan zaten siteden gideceğiz, yeniliklere bakacağız detaylı bir şekilde, merak etmeyin. Onun dışında buraya baktığımda fazla da bir şey göremedim. Onun dışında kadro bölümüne baktığımızda kadro bölümünde de burada bu şekilde görüyoruz. Kulüp ekranını görüyoruz burada, bakıyorum. İşte formalar, kulüp bilgileri vesaire. Antrenman bölümü burada böyle gözüküyor. Ve Steam sayfası böyle. Dediğim gibi oyunu sekiz yüz on liradan şu anda alabiliyorsunuz. Evet, F M yirmi dördün şu anda kendi sitesine geldik. Ve oyunun bir fragmanını paylaşmışlar. Dilerseniz gelin fragmanını izleyelim. Evet, videoyu başlattım. bir dakika on saniyelik bir tanıtımı var. Bakalım ne göstermişler bize.
Football may change.
Evet, burada Harry Kane'i gördük. Oyun dışı görüntüleri paylaşıyorlar şu anda bizde.
But for those on the
Büyük ihtimal işte Bundesliga lisanslarından falan bahsediyorlar.
relentless pursuit,
Onu gösteriyorlar yani bize. Oyuncu antrenmanlarını gösterdiler.
in a vision after year,
İşte oyun içi istatistiklerden falan bahsediyorlar şu anda.
dreaming of stops.
Taktiklerinizi falan burada antrenmanı gösteriyor. Taktik ekranını gösteriyor.
For the next wonderkid,
Taktikte bir yenilik yok gibi geldi bana. Transfer odağından bahsetti.
winning edge.
Bunlar zaten oyunda var. İstatistiklerden falan bahsettim. Bunlar da oyunda var. Şu an pek bir yenilik göremedik. E, data merkezinden bahsetti. Taraftar görüşü. Bunların hepsi oyunda var. Herhangi bir yenilik göstermediler şu anda bize videoda. Evet, bir video yol haritası gösterdiler. Burada, burada oyuna getirecekleri yenilikleri hafta hafta göstereceklermiş. Burada bakıyorum. İşte transferler ve finans bölümünü on sekiz Eylül'de açacaklarmış. Aracılar falan burada bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Evet ya bu, bu sayfayı gelin şuradan inceleyelim isterseniz. Orada daha detaylı bir şekilde gösteriyor. Buradan özelliklere geldim. Burada görmüş olduğunuz gibi F M yirmi dörtte neler yeni. Bakalım oyuna ne yenilik getirmişler. Burada daha akılcı transferler, kadro oluşturma ve finans diyor. Burada daha akılcı da transferler, kadro oluşturma ve finans diyor. Burası on sekiz Eylül'de açılacakmış. Dilerseniz resmi bir açalım bakalım Resimden ne anlayacağız? Burada büyük bir ihtimal finans bölümünde belli başlı değişiklikler olabilir. Onun dışında daha akılcı transferler diyor. Daha akılcı transferler büyük bir ihtimal kulüp hedefleri var ya, işte siz de on sekiz yaş altı oyuncular alın, şimdi otuz yaşından fazla oyuncular almayın. Büyük bir ihtimal oraya belki yenilikler gelmiş olabilir ve kadro oluşturma, kadro planlaması bölümüne de ufak tefek yenilikler gelmiş olabilir. Burası on sekiz Eylül'de açılıyor. Gidip bakabilirsiniz on sekiz Eylül'de. Bunun dışında aracılar ve oyuncuların elden çıkarılması özelliği. Büyük bir ihtimal bu bölümde şöyle göstereyim fotoğrafı da temsilcilerle konuşabileceğiz ve diyeceğiz ki ya bizim işte elimizden çıkarmak istediğimiz oyun var, işte maaş yükü fazla, bunu kulüplere önerir misin gibisinden bir şey bekliyorum ben buradan. Şöyle görseli tekrar göstereyim. Burada işte temsilciyi görüyoruz büyük ihtimal veya oyuncuları görüyoruz burada. Oyuncuları temsilcilere önerip onlar da farklı kulüplere önerecek. Transfer bölümüne hafif bir yenilik gelmiş diyebiliriz. Burayı da on sekiz Eylül'de görebileceğiz. Şu an tamamen tahmini olarak söylüyorum ben. Burada bireysel oyuncu hedefleri ve etkileşim mantığı varmış. Burası yirmi dört Eylül'de açılacakmış. Buraya baktığımızda yani fotoğraftan anlayabildiğim kadarıyla bir daha yazı yok ki bireysel oyuncu hedefleri ve etkileşim mantığı. Hmm. Bak şurada bir top var. Yani tam anlayamadım ama galiba belki işte sizin forvet oyuncunuz bu sezon kendisine hedef koydu ve yirmi gol atmak istiyor gibi bir şey mi acaba yani? Eğer sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Ben de merak ediyorum. Kendimce fikir üretmeye çalışıyorum şu anda. Yani dediğim gibi bir şey olabilir, işte ortalama puanı şut, şut tutturmaya çalışıyor. Yani işte oyuncuların kendine verdiği hedefler olabilir veya bizim oyunculara verdiğimiz işte bu sezon şu kadar gol at, şu kadar şey yap gibi bir hedefler olabilir buradan anladığım şekilde. Yani oyuncularla da etkileşime girebilecekmişiz. Bakalım yirmi dört Eylül'de burası da açılacakmış. Onun dışında F M F C özel blogları var. F M F C kulübü üyeleri var. İşte oyunun bloguna siz kayıt olabiliyorsunuz ve F M F C üyesi oluyorsunuz. F M F C'de ayrıcalıklar falan var. Oraya bir blog geliyormuş. Orada büyük ihtimal insanlar konuşacak falan. Onun dışında yenilenen duran toplar ve koçlar. Burası yirmi dört Eylül'de açılıyormuş ve bunu biz bayağı bir zamandır bekliyoruz, yenilenen duran toplar ve koçları. Çünkü gerçek hayatta da gördüğümüzde yani duran top hocaları var. İşte sadece taç çalıştıran hocalar var. Sadece kornel çalıştıran hocalar var. Duran top çalıştıran hocalar var. Bunun oyunda olmaması birazcık sıkıntıydı. Şöyle fotoğrafı da açayım. Görmüş olduğunuz gibi yenilenen duran toplar ve koçlar gelecekmiş. Bu çok iyi oldu. Yani personele, personel bölümüne iyi bir eklenti oldu diyebiliriz. Burada galiba şöyle anladım ben. Yanlış da anlamış olabilirim. Büyük ihtimal asistanı bırakır gibi duran top, duran top organizasyonları hocamıza bırakabileceğiz. Ona görev verebileceğiz. Ve burada üç tane şey var. Galiba bunlar şey olabilir. Özel şablonlar olabilir. Hani nasıl ki taktiklerde işte gegenpress seçebiliyoruz. Topa sahip olma seçebiliyoruz. Burada da hazır duran taktik şablonlarını seçebileceğiz gibime geldi ama tam da emin değilim buranın ne olduğuna. Bakayım, yirmi dört Eylül'de açılacakmış. O zaman yine konuşuruz yani bunu açıldığında. Fakat ben öyle anladım. Yanlış anlamadıysam. Eğer sizin fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi duran top koçların eklenmesi çok iyi oldu. Yani güzel bir yenilik diyebiliriz. Oyuna eklenmesi gereken bir yenilikti. Onun dışında daha çok gerçekçi futbol animasyonları ve maç gerçekçiliği ve pozisyon yerleşimi. Burada da baktığımızda Oyun içi motora, yani üç D maça girdiğimizde gördüğümüz futbolcular, toplar, hakemler falan, oyun içi motora yenilik gelmiş diyebiliriz. Zaten fotoğraftan anladığımız üzere daha gerçekçi futbol animasyonları, animasyonlara yenilikler gelmiş. İşte maç gerçekçiliği ve pozisyon yerleşimi. Oraya da yenilik getirmişler. Fakat yani bu yeniliğin pek fazla önemi yok. Çünkü oyun Football Manager iki bin yirmi beşte, yani bu sene değil bir dahaki sene farklı bir oyun motoruna geçiyor. Bu da demek oluyor ki oyun tamamıyla kökten değişecek. Maç motorları vesaire değişecek. O yüzden yani buradaki yeniliklerin pek de fazla önemi yok. Zaten her sene anlatıyorlar işte gerçekçi futbol animasyonunu falan. Oyuna girdiğimizde bir sürü bug'la falan karşılaşıyoruz. O yüzden bunun pek fazla önemi yok. Burada benim en beğendiğim burada temsilciler ve onun oyuncularımızı işte temsilcilere önerme olayı benim hoşuma gitti. Çünkü ya oyuncudan kurtulmak istiyorduk. Biz bir şekilde kurtulamıyorduk. Oyuncu kulüpte kalıyordu. Bir sene bo- boş boşuna duruyordu. Eğer yani benim kafamdaki gibi bir özellikse bu güzel olmuş. Onun dışında duran top koçlarının gelmesi gayet iyi bir özellik. İşte buradaki detayları tam bilmiyorum. Bunu da tam bilmiyorum. Bunları gelince de konuşuruz. Evet, dediğim gibi oyun altı Kasım'da çıkıyor. altı Kasım'dan önce alırsanız, şu an alırsanız oyun, oyunu ucuz alabiliyorsunuz. Steam'e çıkıyor, Epic Games'e çıkıyor, Microsoft'a çıkıyor, Xbox Game Pass'e çıkıyor. Onun dışında konsollara çıkıyor, işte Xbox One, X, Windows on, PlayStation beşe falan da çıkıyor. Elinizde Nintendo Switch, Steam Deck falan varsa oralardan da oynayabiliyorsunuz. Oyun Nintendo Switch'e dönmüş. Bunun dışında F M yirmi dört Mobile sadece Netflix'te dönüyor. Yani bu Google Play Store'da satılıyordu ya. Galiba artık Netflix'in bir Games bölümü var. Kendi oyunlarını yaptığı bir bölüm. Burada diyor ki Football Manager Mobile sadece Netflix'te. Yani Netflix Games'in ben tam içeriğini bilmiyorum. Eğer biliyorsanız siz yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunu galiba mobilde sadece Netflix Games üzerinden oynayabileceğiz. Bunun da detaylarına bakacağım. Şimdi aşağıda bakıyorum başka bir yenilik var mı diye. Tüm platformlarda oynamanın en hızlı yolu Netflix'e özel Football Manager Mobile. Hmm. Bunun dışında buraya okuduğumuzda diyor ki altı Kasım'dan itibaren Netflix üyelerine özel olarak yenilenecek. Yani Football Manager Mobile oynamanız için Netflix üyeliğine sahip olmanız gerekiyor diyor. Ki Netflix üyeliği olan mevcut bir oyuncuysanız Kasım ayında piyasaya çıktığında Netflix mobil uygulaması aracılığıyla F M yirmi dört Mobile'ı bulabilecek ve yükleyebileceksiniz. Oyuncular F M dört Mobile'ı App Store ve Google Play'de bulabilirler ancak giriş yapmak için ve futbolla mükemmelle giden falan falan Netflix hesabınıza ihtiyaç olacak. Yani oyun Google Play'de olacakmış fakat oradan oyuna girdiğinizde Netflix hesabınızla girecekmişsiniz. İşte mobil oynayanlara da bu bilgilendirmeyi yapalım. Evet dostlarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Football Manager yirmi dört hakkındaki beklentilerinizi veya yenilikler hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Football Manager içerikleri için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.